Büyük balığın küçük balığını yediği söylenir her zaman ama biz öğrenciler olarak her zaman küçük balıktan başlamamız lazım arkadaşlar. Peki küçük balık teorisi nedir? Bilemediğimiz matematik olur, Türkçe olur, fen olur, edebiyat olur. Bilemediğimiz konuları zaten biliyorsunuzdur kendiniz ki bilemiyorsanız da bir küçük deneme çözebilirsiniz. Çözdükten sonra bilemediğiniz konuları derslerini dinleyebilirsiniz ya da konu tekrarı da yapabilirsiniz. Ve kolaydan başlayarak zora doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Neden kolaydan zora? Çünkü zordan başlarsak eğer hemen pes ederiz. Yani büyükten başlarsak hemen pes ederiz. Biz her zaman küçükten başlayacağız. Yani küçük balık teorisinden. Küçüğü bitirip büyüğe geçeceğiz arkadaşlar. Her zaman bu şekilde ilerleyeceğiz ki daha başarılı olabilelim, daha çok hedeflerimize ulaşabilelim. Peki bu yazı nasıl değerlendireceğiz? Tabii ki ilk önce küçük balığı yiyerek. Küçükten yani kolay olandan başlayarak zora doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Ve soru bankalarında da aynı şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce kolay olandan başlayacağız ve giderek zor olana doğru ilerlemeye devam edeceğiz.